Bugün Beykoz'da, Beykoz sokaklarında 2019 31 Mart yerel seçimleriyle ilgili sorularımız olacak. Bu sorularımızı Beykoz Güncel Haber Gazetesi adına gerçekleştireceğiz ve bizleri izlemeye devam edin. Merhabalar, size kısa bir sorum olacak. 31 Mart 2019 seçimlerinde oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti.
AK Parti'ye diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Onu hiç karıştırmasın.
Karıştırmayayım.
İyi Parti.
İyi Parti'ye diyorsunuz.
Daha henüz karar vermedim. Düşünüyorum. Aşağı yukarı bir iki aylık bir dönem var. Bakacağım kime verip vermeyeceğime karar vereceğim.
AK Parti'ye kullanıyor.
AK Parti'ye kullanacağız.
AK Parti.
Ya ilk önce şunu konuşmak lazım. 2019 yerel seçimlerde yani şu anda memleketimiz, yani Türkiye Cumhuriyeti olarak şu anda çok kötüye gidiyoruz. Yani birincisi, ikincisi ben genellikle Cumhuriyet Halk Partiliyim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, hayırlısı kiminse o olsun diyoruz. Ama şu anda yani gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi çok kötüye gidiyor şu anda. Yani ne diyelim yani? Yani bir poşet bilene 25 kuruş olmuş ülkede ne daha ne bekliyoruz? Sayın Cumhurbaşkanımız çıkmış diyor ki diyor torba diyor bilmem diyor dağıtacağız halka diyor.
Sonuçta oyumuzu
Ya oyumuzu sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'ne kullanacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, bizim turlarımız devam ediyor. 2019 yerel seçimlerde belediye başkanlığı oyumuzu kime vereceğiz?
AK Parti'ye vereceğiz.
O şeyden gelen AK Parti'ye vereceğiz.
Zeytinburnu'ndan Murat Aydın diyorsunuz.
Evet, Murat Aydın, evet. Hemşerim olduğu için.
Yani Giresunlusunuz.
Evet, Giresun hemşerim. Onun için ona vereceğiz. Bir deneyeceğiz ya bakalım yani.
Evet, Çiğdem Mahallesi'nde röportajlara Beykoz Güncel adına devam ediyoruz. Bir hacı abim, hacı amcam var. Selamünaleyküm. 2019 yerel seçimlerinde, belediye başkanlığı seçimlerinde oyumuzu kime vereceğiz?
Oyumuzu AK Parti'ye vereceğiz inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum hacım.
AK Parti'ye muhakkak.
AK Parti'ye.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, turlarımız devam ediyor.
AK Parti adayını kullanacağım.
AK Parti'ye kullanacağız. Kullanacağım. Murat Aydın'a kullanacağım Beykoz'da. Büyükşehir'de de Binali Yıldırım'a.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye.
Ben vasiyetliyim babamdan. Onun için Halk Partisi'nden başkasına atamam oğlum. Ben böyle. Ben buraya mesela camide şimdi yeğenim vefat etti, ona geldim. Kur'an'ı var bugün burada. Ama başkandan razı mısın de razıyım. Şimdiki başkandan.
Evet.
Razıyım.
Şu an düşünmeyeyim. Şu an ne desem sana yalan. Çünkü yıllarca AK Parti'ye verdim. Benim oğlum bir sınava girdi. Belediye sınav yaptı. Oğlumun karşısına sokmuşlar bir cahil bir çocuk. Sen okudun da ne oldu? Makine mühendisi oldu oğlum. Sen okudun da ne oldu? Sen kimi tanıyorsun?
Oğluma ta sınava şey yapmadılar. Ta işmiş yok, okuyana ekmek yok.
Sonuçta oyumuz
Sonuçta oyumuz şu an hiç kimse düşünmüyorum şu an.
kararsızsınız.
Şu an kararsızım.
Şu an arkadaşın dediği gibi düşünmüyorum. Yani çünkü zamlardan dolayı da geçim çok zor. Çok zor olduğu için yani çok memnun değilim bu hayattan. Bilmiyorum. Artık sonuç olacak.
Yani kararsız.
Kararsız, evet.
Biz AK Parti'ye veriyoruz oyumuzu. AK Parti'ye kullanacağız.
Ya aslında ben CHP'liyim. Tamam mı? CHP yönlüyüm. Daha adayı da belli olmadı. Şu anda karar veremiyorum. Onun çıkardığı adaya bağlı.
Anladım. Yani çıkardığı adayı...
Çıkardığı adaya bağlı. Adaya bağlı tabii çünkü halihazırda belediye başkanı mevcut yürütüyor. Bundan nasıl memnunsun de %40, %30.
Anladım.
%100 yok. Ama CHP çıkarsın adayını bir kere. Ama bir de şu var. CHP bir kere tabana eğilmesi lazım. Beykoz'un halkının mesela diyecek ki sorunlar, Beykoz halkını dinlemesi lazım. Ne istiyor, nasıl bir aday istiyor? Şimdi merkez yönetim bir aday gönderiyor buraya. Tanımıyorum ben. Tanımak istiyorum. İYİ Parti ile birleştim, birleşmedim, o da bir sorun. Yani onun için kararsızım daha belli değil.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, bizim de turlarımız devam ediyor. Evet, şimdi de soğuk suya geldik. Beykoz Güncel için sorularımız devam ediyor. Hemen sevgili bir abimin yanındayım ve sorum 2019 yerel seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız?
AK Parti'yi kullanacağız. AK Parti'den daha iyi yapan varsa yok. O yüzden AK Parti tercihimiz.
AK Parti diyorsunuz. Hemen bir genç kardeşim var. Size de aynı soruyu soracağım. 2019 yerel seçimlerinde, belediye başkanlığı seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız?
AK Parti.
Ben İYİ Parti'ye kullanacağım.
İYİ Parti diyorsunuz. Hemen Şefik abi abimin yanına dönüyorum şöyle. Evet, size de aynı soruyu soracağım. 2019 yerel seçimlerinde oyumuzu hangi partiye kullanacağız?
Biz önceden AK Parti'ye veriyorduk ama kararımızı değiştirdik. İYİ Parti'ye vereceğimizi kararını aldık. Çünkü nedenleri şu, bu halk bu kadar darlık içinde, bu kadar şey içinde. Herkes kendini düşündüğü için, yani Allah için konuşmak gerekiyorsa herkesi krediye kadar, boğaza kadar borca batmış. Çıt sallanmıyor. Yani bir inşaat yok. Biz hepimiz inşaatsız, inşaatlar durmuş. Tabiri caizse insan kirasını bile dahil veremiyor. Yani bak ne hallere düştük. 16 senedir bak şu anda biz tankların önünde çıkan arkadaşlarız.
Döneceğim size.
Bak bununla beraber fotoğrafları demin gösteriyorduk birbirlerimize. Yani bakın bu halk ne durumda? Hiç kimsenin şeyde bir sıkıntısı yok. Büyüklerin, baştakilerin. Bir de bunu deneyelim. Yani artık bu denendi, çok denendi ama olmuyor. Biz de dedik ki kararımızı İYİ Parti'den yere vereceğiz yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hemen bir şey söylüyordunuz.
15 yıldır bu üçümüz de ikimiz kardeşiz. AK Parti için hakikaten çok koşturduk, çok uğraştık, çok ettik ama en büyük zulmü gören gene biz olduk.
Bu seçimden sonra artık daha kesinlikle vermeyi düşünmüyoruz AK Parti'ye.
Ben oyumu kişiye göre kullanacağım. Sakarya'da kullanıyorum oyumu ama AK Parti kesinlikle değil.
Beykoz Güncel adına sorumuzu soruyorum. 2019 yerel seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız?
Belli değil.
Evet, Beykoz Soğuk Su'dayız demiştik. Beykoz Güncel adına sorularımız devam ediyor. 2019 yerel seçimlerinde, yani belediye başkanlığı seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız?
AK Parti'ye kullanacağım.
AK Parti'ye.
Şu anda karamsarım ben.
Kararsızsınız.
Kararsız.
Şimdilik ben de kararsızım. Arkadaşın dediği gibi. He.
Ama hemen
iyi diyorlar bunu mesela Murat Aydın'ı iyi diyorlar. Ötede şeylik iyiymiş. Burada da gelsin göreceğiz, konuşacağız illaki. Ona göre kararımızı vereceğiz.
AK Parti'ye kullanacağız.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye kullanacağız.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Evet, çok teşekkür ediyorum. Soğuk suda bayağı bir fazlalık röportajlarımız oldu. Bakalım şimdi nereye gideceğiz? 2019 31 Mart seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız sorularımız Kavacık Rüzgarlı Bahçe'de devam ediyor. Hemen bir abimi yakaladık. Abicim, 2019 yerel seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız?
Mevcut belediye başkanından razı değiliz. Yani bizim mahalle olarak herhangi bir çalışması yok. Kesinlikle oyumu vermem ona. Herhangi diğer adaylara bakacağım, ona göre oyumu vereceğim. Yani bu mevcut yönetime vermemdi.
Yani şu an kararsızsınız.
Tabii. Bu şeyden 7. aydan bu tarafa kadrosu çalışması yapıldı. Hala da mahallemize tapu verilmedi. Tapu verilmediği için de kesinlikle oyumu vermem. Vermem yani. Memnun değiliz. Sokaklarımızda herhangi bir şey yok. Sokağımızdan iki araba geçemiyor. Bir türlü bir çalışması yok. Yani İstanbul'da en çalışmayan belediye AK Parti Beykoz. Yani bunu kesinlikle üstüne basa basa söylerim her zaman.
Anladığım kadarıyla abim sadece şu an kararsız olduğunu söylüyor ama AK Parti oyunu vermeyeceğini de açık açık üzerine basarak.
Diğer adaylar açıklanmadı. Açıklandıktan sonra ben kararımı vereceğim ama kesinlikle buraya vermem daha. Çünkü burayı rant olarak görüyorlar. Burada tapu çalışması, tapularımızı bile vermiyorlar.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Oyumuzu kime kullanacağız?
Biraz yaklaşırsak.
Kime? Oyu kime versek artık 3 gün sonra bizi tanımaz hale geliyorlar.
Yani sonuçta kararsızsınız mı?
Sonuçta kararsız da bu sefer artık iyi bir aday bulacağız inşallah.
Beykoz Güncel Haber adına soruyorum. 2019 yerel seçimlerinde belediye başkanlığında 31 Mart'ta oyumuzu kime kullanacağız?
Oyumuzu kime kullanacağız? Güzel bir soru. AK Parti olmayacağı kesin. Nedenini yani sorarsanız zaten diğer arkadaşlar da belirttiler. Şu an Beykoz İstanbul'un en geri kalmış ilçesi. Bir kere iş yok. Beykozlu aç. İmardan geçtik. İş yok. 3-5 tane fabrika vardı. Onlar da sağ olsunlar kapattılar. Buradaki vatandaş sabahın köründe harıl harıl karşıya geçiyor ekmek parası için.
Diğer adaylar bir açıklansın, ona göre artık Büyük Birlik Partisi'dir, CHP'dir değerlendireceğim.
Şu an kararsızım. Kararsızım yani. Bir öyle verebileceğim şu anda kafam kararsızım, kararsız.
Abi kesinlikle biz AK Parti'ye zaten vermiyoruz. Yani onun çalışması hiç Beykoz için hiçbir getirisi yok. Yücel Çelik bile. Hiçbir getirisi yok. Biz açıklansın adaylar, diğer adaylar bakacağız o zaman. Ama AK Parti'ye kesinlikle yok.
Oy CHP vereceğim.
CHP'ye veriyorsun.
Evet. AK Parti'ye oy veremem.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
AK Parti'ye kullanacağız.
AK Parti'ye kullanacağız.
Evet. AK Parti'ye kullanacağız büyük bir ihtimal.
AK Parti'ye.
Evet.
Büyük bir ihtimal AK Parti'ye diyor. Abim oradan bakıyor, yanında da böyle bir aslı.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur abi.
İyiden sormak istiyorsa bizim burada biz gecekonduda yaşıyoruz. Ühlesen bizim gecekondularımız yıkılmak üzere. Bize gelen belediye başkanı böyle şey olması lazım.
Anladım abi.
Kuvvetli gelmesi lazım.
Anladım abi böyle. Evet.
Daha diyemiyorum burada yani YK'ye olsak daha çok diyeceğim yani. <laughs> Affedersin yani böyle yani diyemiyorum yani.
Anladık. <laughs> Anladık abi.
Doğalgazım yok benim.
Hemen bir şey söyledi.
Buyurun götüreyim sizi. Yani biz aynı arkadaşın dediğini söylüyorum. Yani kuvvetli bir belediye başkanı gelmesi lazım. O da AK Parti'den gelir. O zaman belediye başkanına biz biraz gövdeyi canımızı veririz böyle. Biz istemiyoruz çamurda yaşamak. Ama buyurun görün halimizi işte. Ama gelen bizi kurtarırsa biz de onu göke çıkartırız.
Evet. Evet sevgili seyirciler, demokrasi diyorlar diyoruz ya, işte demokrasi. O 5 metre aşağımızda Cumhuriyet Halk Partisi diyen arkadaşlarımızın 5 metre yukarısında AK Parti diyebiliyor ve iç içe kaynaşmalı bir şekilde yaşıyoruz. Ne kadar güzel bir şey. Bizim Rüzgarlı Bahçe turlarımız Kavacık'a doğru devam ediyor. Sevgili abicim, size Beykoz Güncel Haber Gazetesi adına sormak istediğim soru şu. 2019 yerel seçimlerinde belediye başkanlığı oyumuzu kime vereceğiz?
O birinde kalsın. O bende kalsın.
Bu da farklı bir düşünce. Buna da saygı duyuyoruz. Çok teşekkürler.
O bende kalsın. Rica ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet, Kavacık Meydan'a geldik ve bir abimi yakaladım. Abicim, 2019 belediye başkanlığı yerel seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız?
Ya da kime kullanırsa yine kazanıyor. AK Parti kazanıyor. <laughs> Ben bilmiyorum başka.
Yani sonuçta açıklama yapmıyoruz ama
Alıyor, he. Alıyor, zorla da alsa alıyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen yanımda genç güzel bir kızımız var. Abi bana sorun dedi, soracağım. 2019 yerel seçimlerinde yaşın kurtarıyor olsaydı oyunu kime verdin?
AKP tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan'a verirdim.
Belediye başkanı.
Evet, Murat Aydın'a vermek isterdim.
Murat, yani yine AK Parti'ye verdim.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum abisi.
Ben de size kolay gelsin diyorum. İyi görüşürüz.
Vallahi AK Parti'den başka kimse olmayacağına göre ben yine AK diyorum. Yapacak kimse yok çünkü başka.
Peki, çok teşekkür ediyorum ablacığım. Çok sağ ol. Yine sorularımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Beykoz Güncel Haber Gazetesi adına sorumuzu soruyoruz. 2019 yerel seçimlerinde 31 Mart'ta oyumuzu kime kullanacağız?
Tayyip'e.
Yani AK Parti'ye.
Evet, AK Parti'yi seçeceğiz biz abi.
Hemen hemen kaçmak yok, gel abi yanıma. 2019 yerel seçimlerinde oyumuzu kime kullanıyoruz?
Biz de AK Tayyip'e şey yapıyoruz.
Yani AK Parti'ye.
Evet, AK Parti.
Peki, çok teşekkür ederim. Evet, turlara devam ediyoruz.
Vallahi şu anda düşünüyoruz. Adaylar çıkmadı meydana. Kararsız durumdayız. AKP öndeydi Beykoz'da. Şimdi ne bileyim ben de, millet bak kararsız. Durum bundan ibaret.
Şimdi sevgili abimin yanına geldiğimde şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bana soru sorun ama yayınlamazsınız dedi. Hemen söylüyorum, biz herhangi parti ya da herhangi bir kişi adına değil, Beykoz Güncel Haber Gazetesi adına bu soruları soruyoruz. Doğru. 2019 yerel seçimlerinde 31 Mart'taki belediye başkanlığı seçiminde oyumuzu kime kullanacağız?
Şimdi valla oyumuzu kullanmaktan önce kim bize ne hizmet edecek ona bakacağız. Yani oy artık Türkiye'de öyle bir şey olmuş ki parti tutar gibi. Yani Fenerbahçe şu anda küme düşüyor. Benim partimde ne olursa olsun benim partim. Ama bu yerel seçimleri, belediye seçimleri hizmettir. Yani baktığın zaman hizmet bakıyorsun. Ben aşağı yukarı bir yılı geçti, buraya yeni taşındım. Sarıyer'den geldim. Ben burada hizmet görmedim. Artı belediye başkanı yakından tanırım, hemşerimdir. Ben de Ardahanlıyım, kendisi Karslı Yücel Bey. Yani hizmet görme, ne de hep yandaş. Eğer ki makarna, yardımlaşma, mont, şunu bunu verirsen, sen de bizden olursan o oluyor. Yani onun dışında hizmet yok. Aynı yerde mesela evime diyorum ki merdiven aşağı inecek, hizmet yani bu bir hizmet, ben bir vatandaşım diyor. Bakıyor böyle çünkü diyor ki bu görüş olarak bana oy vermez diye o hizmeti vermez. Ama yanımdaki komşuya geldi koca koca merdiven yaptı. Ben oyumu nasıl kullanacağım, nasıl bu partiye vereceğim? Onun için ben genelde pek hizmet değil yani yandaş olarak görüyorum bu seçimi. Yani insanlarımız parti tutar gibi değil ama genel seçimlerde parti tutabilirsin, ülke yönetim ama yerel seçimde ben burada yaşıyorum. Ben Ankara'da yaşamıyorum. Burada bana kim hizmet edecek? Genelde diğer partilerin de programlarına bakıyorum. Hep boş vardı. Neredeyse denizi getireceğiz mahalleye diyorlar ama seçildikten sonra kimseyi göremiyoruz vallahi. Ne deniz görüyoruz ne kendilerini görüyoruz.
Şu durumda kararsız mıyız mı diyorsunuz?
Şu durum kararsız yani ufak tefek aklımda var ama gerçekten oyumu verirsem gönülde vermiyor. Hani oyun boşa gitmesin diye kullanacağım. Ama kullanırsam da ya biraz da kaç dönemdir bu AK Parti burayı yönetiyor. Biraz da başka bir parti gelsin diye onu da atıyorum CHP veririm diye düşünüyorum.
Beykoz'da Beykoz Güncel Haber Gazetesi adına sorularımız şu şekilde devam ediyor. Beykoz'da yani 2019 yerel seçimlerinde, belediye başkanlığı seçimlerinde oyumuzu kime kullanacağız?
Abi AK Parti olabilir benim için. AK Parti'nin çünkü güzel işler yapıyor.
Güzel şeyler yapıyor. Türkiye'ye güzel işler şey yapıyor. Yani o yüzden AK Parti kullanabilirim.
Evet, hemen bir ablamı yakaladık. Hemen bir ablamı yakaladık. Ablama soracağım soru şu. 2019 yerel seçimlerinde belediye başkanlığı oyumuzu kime kullanacağız?
Vallahi kim iyi bir şey yaparsa Şişli Belediyesi'nden çok memnunuz. Çok güzel şeyler yapıyor. Bizim belediyemizde ne yüzme şeyimiz var ne bir şeyimiz var. Sosyalleşme hiçbir şeyimiz yok. Hani bunların olmasını istiyoruz. Güzel bahçeler olmasını istiyoruz. Güzel olursa oyumuz da güzel olur.
Hangisi hayırlıysa o diyelim, o olsun.
Bende kalsın diyorsun.
Aynen öyle.
Yani iki AK Parti, bir tane sır.
Ya hani AK Parti'ye de verebilirim ama bizim şeylerimiz güzel yaparsa onu niye vermeyelim? Niye şey yapmayalım?
Şöyle ama bugüne kadar yapılan hizmetlerden memnun muyuz? Kiminden memnunuz, kiminden memnun değiliz. Yani şimdi...
Büyükşehir olarak çok memnunuz. Evet.
Aynen, aynen. Ama inşallah bundan sonrası daha iyi olur.
Memnun değiliz. Biraz az çalışıyorlar.
En güzel yerimiz Beykoz, en kültürsüz yerimiz Beykoz.
Evet, tarafsız şekilde programımız devam ediyor. Görüşlerini aldık ablamların. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Kim hayırlıysa millete, vatana o gelsin. Adam ayırmıyoruz. Ama çalışan, memleketimize, ülkemize o insan gelsin abisi. Başka bir şey demiyorum ben.
Şu ana kadar AK Parti'ye veriyordum. Devam edeceğim inşallah.
AK Parti'ye devam
AK Parti'ye devam edeceğim.
Daha düşünmedim de çalışan birine vereceğiz inşallah.
İnşallah.
Tabii.
Kararsızsınız.
Tabii kararsız he.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Demek ki kısmetmiş abi yine. Olsun. Çok teşekkürler.
Özellikle bu seçimde bir tepki oyu vermek istiyorum. Tepki oyu da AK Parti'ye karşı bu krizlerden dolayı işte halkın işsiz, güçsüz, elektrik faturaları, zamlar, bunu bir şekilde tepki oyu olarak karşı partiye vermek istiyoruz. Yani bu milletin ittifakı diye düşünüyoruz. Bu da onlara bir tepki olsun diye düşünüyorum.
Evet, hemen güzel bir hanımefendi arkadaşımızı gördük ve sorum şu: 2019 yerel seçimlerinde 31 Mart'ta oyumuzu hangi parti ya da kime kullanacağız?
AK Parti.
AK Parti diyorsunuz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, yolunuzdan aldım. Çok sağ olun. Sağ olun.